Evet arkadaşlar. Şimdi de köyümüz Beyören'in içerisinde Hüseyin Karagöz abimin yanındayım inşallah. Selamun aleyküm Hüseyin abim.
Aleyküm selam.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Canımız sağ, iyiyiz, Allah razı olsun. Siz nasılsınız?
Allah razı olsun. Bizler de iyiyiz Hüseyin abim. Geçerken çok dikkatimi çekti. Bu evin taşları gerçekten çok özel, çok orijinal. Özenle yapılmış. Bu ev kimin idi daha önceden Hüseyin abim?
Bura daha önceden Cumali Koçak.
Ha, Cumali Koçak'ın eviydi öyle mi?
Cumali Koçak.
Sonra sen aldın, sana geçti öyle mi bu ev?
Sonra biz aldık.
Bu ev kaç yılında yapılmış? Tarihçesi var galiba.
54.
Ha, 1954 yılında yapılmış öyle mi? Şurada gerçi tarihçesi varmış, evet. 1954 yılında yapılmış. Bu evin taşlarını nereden getirmişler bu kadar kesme taş burası?
Buraların taşlarını işte bu şu aşağıdan görüyorsun vardır, kavaktan oralardan getirmişler buradan.
Kesme düzme taş.
Ha.
He.
Bu şoranın taşı buradan da iyiydi. Oraya Musa açtı gitti. O taş bundan daha kırmızıydı.
Hadi. O kırmızı taş.
O yeni ala gitti. Musa aldıydı buraya yaylı Musa.
Oranın taşı şey, o ev kimin idi o yıkılan yer?
Orada Mahmut Koçak'ındı.
Ha, Mahmut Koçak'ın eviydi öyle mi?
Bunlar üçü birbirine yapmışlar Murat'a.
He, gerçekten kayda değer güzelliklerimizden ya.
Çok güzel. Gel kız buraya gel.
İnşallah. Gerçekten çok harika ya. Ben taş yapılara bayılıyorum Hüseyin abi.
Öyle diyorlar yani bunu.
Gerçekten çok seviyorum taşı ya. Taşı seviyorum ben de, hele taş yapıyı.
Ya bunlar imkan değil yapan ya.
Yapılmaz da yapan da olmaz Hüseyin abi bunlara artık kimse böyle uğraşmaz.
O evin yapısı oturumu daha bundan fiiliydi.
Evet, 1954 yılında yapılmış arkadaşlar bu ev.
Şu arkada burada kefes
Cumali Koçak geçmiş büyüklerimizden yaptırmış bu evi. Sonra Hüseyin Karagöz abimize geçmiş burası. Hüseyin Karagöz abimiz almış burayı arkadaşlar.
o ebeveyn evi var ya eski öğretmen Ali'nin. O ev, bu Efeşli Bayramı'nın evi, bunlar üçü aynı bir yılda.
Ben İbrahim Parlak dedemin evini 56 yılında yapılmış biliyordum. Demek orada mı 54 yılında yapılmış?
Orada 54. Orada Efeşli Bayram. Bir de öteye kadar İbrahim Mehmet'in var. Bunlar aynı senede yapıldı.
Anladım. Şu ev hemen şu altımızdaki bulunan ev kimindi Hüseyin abi?
Evi
Hemen şurası.
burada Yakup Öztürk.
Ha, Yakup Öztürk.
Koca Yakup.
Koca Yakup'un evi yani ya, lakabına Koca Yakup diyorlar değil mi?
Lakabına Koca Yakup derler.
Yakup Öztürk'ün eviymiş arkadaşlar karşımızda bulunan da. Bu ev kaç yılında yapılmış acaba burası?
Orada vallahi öte yanda yazılanma. Onun yazısı herhalde 47 mi 48 mi o arada.
Ha, evet. Sen neler yapıyorsun? Koyun mu gidiyorsun Hüseyin abi?
He?
Sen neler yapıyorsun? Nasıl vakit geçiriyorsun buralarda? Kendi başına oturuyor musun?
He?
Ne işler yapıyorsun sen?
Vallahi ne yapalım işte bizim yaptığımız koyunla kuzuyla uğraşıyor ki arığına.
Evet.
Ben evinin için çektim mi? Yakın.
Burada ocaklığı var bak.
Bu nenemgilin evin kaç yılında yapılmış? Yıkıldı ama değil mi burası?
Buranın yıkıldı ya, siz yıktınız yıktınız ya. Buraya gel hala.
Ha, evet.
Lan bir zamanlarda bu oturdu iyiydi.
Kime seslendin? Kime seslendin?
Buranın taşını siz yakan arabayla götürdünüz mü?
Evet, orayı biz götürmüşüz, evet.
Ebeğin eski çardağı bura. Ekmek gittiği yer. Akçabay.
He, aa.
<laughs>
Burada mı ediliyordu? O bir Çayanalı Damı vardı bizim. Neresiydi orası?
E?
Çayanalı Damı vardı. Öyle derlerdi Çayanalı.
Çayanın kımı?
Çayanalı Damı.
Çayan mı? O şu yanı ya. Şura yıkıldı ya. Çayan Ali'den babam büktü yine bu yanda. Bu yanda mesela onu. Burada ebeğin eski kapı bu yana çıkardı Murat. Şuradan havlusu buraydı.
Evet.
Ulan çık.
Yani şimdi bu havluların içinde ağaçlar yetişiyor. Evlerin içinde ağaçlar yetişiyor. Öyle mi? Yıkıldı, verane oldu buralar.
Ben yaptım bu ağaçları.
Sen mi işte sen yapmışsındır tabii ki. Yani bizim Çayanalı Damı dediğimiz burası mıydı?
Bura sur olması lazım.
He, orası olması gerekiyor öyle mi?
Yık baban bük var dedi.
Ha, evet. Şimdi yukarıda zaten Vahdi dayının evi vardı. 3 muska taşla yapılmış.
Orayı yıktı Ali Efendi, görüyor musun? Bizler olsa şey.
Hiçbir şey. Evet. Yıkılmış her taraf ve verane olmuş.
Buraya sadece ben babamla o zaman yedik. O zamanın parasını 500 liraya aldırdık.
Evet.
Bu dikmeleri ben diktim bu sene şey etti. Erken açtığından ayaz aldı kayısıları.
Evet. Bu şehir armudu mu?
O şey armut.
Yani şehir armudu değil mi bu?
Şehir armudu.
Burası bu ev burası mıydı bizim ev? Dedemlerin evi.
Eski ebeğin oturduğu yer bura. Buradan yine baca çıkardı bak. Ben yaptım buraları, sizin taşını götürdünüz ya.
Ha, sen kapısı neredeydi bu evin?
Kapısı bak o yanda.
Ha, şurası mıydı kapısı?
Bak bu yana çıkan kapı, şu çardağının kapısı buraydı. Şuradan girerler çıkarlardı Murat.
Ha, oradan girip çıkarırlardı öyle mi?
Oradan. Oradan deden rahmetli oradan giderler diye. Bu yana şu kolları, tuvaletleri vardı sözüm bana.
Peki, peki sen şey bilin mi? Yani babamın dedesini, Yusuf dedemizi bilir misin?
Yusuf deden gibi ben bilmem de burası, Kelli Yusuf'un evi bura.
Ha, Kel Yusuf dedemizin evi burasıymış öyle mi? O burada vefat etmişmiş, burada zehirlenmiş herhalde, isten zehirlenmiş değil mi?
Burada bir burada bir de öküzleri ölmüş. O devirde ışık yokmuş.
İşte öküz.
İnsiyle bakarlarmış. İnsi gözelenmiş. Ondan sonra öküzler bunalmış ölmüş.
Evet.
Ya.
Şu yazının anlamını biliyor musun sen? Burada bir duvarda.
Bunu ben de bilemedim. Bunu şiştik ama.
Şimdi bu bir tarih galiba da Osmanlıca bu yazı.
Ha. Bunu böyle ben
Bu taşın bak görüyor musun? Kemer taşı bu. Bir kapı veya pencere, büyük bir ihtimal kapı üzerinin kemer taşı bu üçgen.
Hı. Hı. İşte ben böyle görünsün böyle bunu yaparken böyle ettim.
Kemer taşı, bak yapısına bakar mısın? Ne güzel etmişsin, ellerine sağlık.
Ha.
Eskiden bu arkada da vardı sizin bu ahır. Onu Bek Osman'a yaptırdıydı ben şey dedem rahmetli. Ebeğin eski çardak bu yanı. Bak ocak burada da vardı ocaklığı ya bak bu sıraneli. Buralar ben örttüm.
He. Burası gusülhane miydi karşısı?
Orası ebeğin benim sıraneli. Şurada da ocaklığı var.
Ha, ocaklık vardı orada da öyle mi?
Ha, ocaklık var. Burayı ben kastım, yaptım, örttüm, çektiydik.
Evet. Burada yılan da çok olur Hüseyin abi değil mi ya?
He?
Yılan oluyor mu? Yılan oluyor mu buralarda yılan?
Oğlum diyorsun sonra acabası çok öyle yuvaya çıkıyor duvarlara.
He, kuş yuvalarına çıkıyor değil mi? Çıkar yılan.
Onu diyorum ben buraya iki göz üstünde eben rahmetli burada şey, sonra buraya. Ben diyorum bak bostan diyor bizim çocuklar. Dik.
Evet.
O yukarıya da çekersen bak ilk çiçekler açıyor.
Aa, sümbül mü bunlar Hüseyin abi?
Var ya. Kapıyı ne ettin be? Sen bana. Bu çektin mi bak bak.
Daha ha, çektim çektim. Bu şey mi? Sarı güller daha açmamış senin.
Onları dağdan ben aldım geldim diktim.
Yabani mavruzlar onlar.
Onlar yaban mavrızı diller.
He, yaban mavruz onlar evet.
Hı, yaban mavrızı diller. Orada laleler falan da vardı ya. Şey
Artık günü geçti, laleler sönmüştür. Burada ne kadar büyümüş? Yaban da bu kadar büyümüyor bunların boyları. Yaban mavruzlarının.
Bunlar burada olunca her gün sulandı o su.
Evet.
Şurada da vardı sizin iyi çiçeklerden. Sizin oradan aldım geldim Yusuf. Bak tutuyor mu?
Hangisinler?
Annem dedim oradan aldım geldim dedim.
He, evet.
Sarı kırmızı açarlardım kendi.
Evet. Bu bölgenin adı köyde neresi burası? Buraya ne diyorlar buraya?
Yavaş. He?
Bu bölgenin adı ne? Bu yakının ismi var mıydı buranın?
Buranın Kisleli Mahallesi dillerdi.
Kisleli Mahallesi derler.
Kisleli Mahallesi. Şemsi öyle demiş. Şemsi Duran.
He.
Kisleli hani bura Kisle yerine yapılmış ya.
Şemsi Duran kim?
Şemsi Duran Mahmut Çavuş'un avradı. Heh, evet bu koyun ileri gelen Mahmut Çavuş'un avradıymış.
He. Anladım. Bu taş burada mıydı hep?
O burada. Onu çok uğraştım ben ama inkar ana diyor. Buradan burası samanlığıydı desin baban benim. Buradan saman getirirler. Burası samanlığıydı.
Evet.
Bura ahırıydı.
Bu taşı patlatmaya çalışmışlar, çivileme yapmışlar ama patlatamamışlar bak.
Bura. Ben çok uğraştım şitme sütü de şey demedim.
Bunlar işte sarı çiçek açar. Yine açmaya başladı.
Evet.
Bu şeyler. Bu kayısı da yok sene bir kayısı vardı Murat'ım. Dallar kırılmaya geldiydi.
Ne bu markası, ne bu kayısının cinsi ne yani?
Bu şey Tokaloğlu.
Tokaloğlu. Bu sarı çiçek de ayrı bir güzel Hüseyin abim.
Bak açıyor. Bu sen bir iki gün sonra bak buna. Alleleye başlar.
Biliyorum ben bunun güzelliğini. Daha önceden çekmiştim, görmüştüm ben bunu.
Yok şey dersen buradan sok verelim, orada tutturabilirsen hiç. Bu büyük ya.
Bunu yeniliyor mu? <laughs> Çocukken yerdik biz bunların yapraklarını.
Biz bunu bizim şeyden getirdik. Kertiş kızını oradan getirdim ya.
Lezzeti de rahiyası da güzel.
Çok güzel. Gel bakalım hadi gel. Evet sene bu dallar kırılmaya geldiydi. Kaplıyla tabandan kıvrattım sardıydım ben.
Evet.
Savatırdı. Bu sene ayaz aldı yine tek kaldı. Ya Kadir'im bu Haçabanın torunu bulduğum Yusuf'un oğlu bu.
Evet, dedeme bulduk. Yani aslında bulduk diyorlar ya, bulduk oğulları sülalesiymiş bizim Hüseyin abi. Yani bulduk oğullarıymış bizim babama bulduk oğulları. Bulduk diyorlar ama bulduk oğulları sülalesiymiş.
Hayır, o, evet ki.
Geçmişimiz öyleymiş yani.
Bunlardan eğer şeyi söküverdiysen söküvereyim kazmayla.
Yok, şimdilik dursun, bir bakalım inşallah.
Ha.
Lazım olursa yani gerekirse söker götürürüz.
Hani bunlar taze. Ha.
Evet. Hüseyin abi şurada bir ilginç taş var. Bu değirmen taşı değil değil mi? Bu ne taşı bu?
Bunlar evvelden böyle şey varmış Murat'ım. Ben bunu konuştan getirdim.
Konuşta neredeymiş konuşta?
Orada kepçe çıkarmış, ışığa koydum böyle.
Allah Allah. Çok bundan köyün genelinde
Bunlar evvelden bak hayvan bağlarlarmış. Şu aşağıda var koca sana
yok yok, hayvan bağlama kesinlikle o değil. Başka Bunu öğütmek amaçlı bak, değirmen türünde bunun içinde öğütmek.
Bak. Şimdi işte dabana şey. Bak buradan hayvan bağlarlarmış. Görüyor musun?
Yok yok, hayvan bağlamak taşı kesinlikle değil. Onu yanlış biliyorum. Bak iki tarafta da eşit aynı şekilde. Bunu öğütmek amaçlı kullan, yani bir şey öğütmek, yani buğday, mısır neyse öyle bir şey öğütmüşlerdir büyük bir ihtimal.
Bilmiyorum galiba bir şeyler çekmişler baksana.
O senin dediğin hayvan bağlama yerleri sarnıçlar veya kuyuların başındaki bazı öyle taşlarda bulunur. Bu değil kesinlikle.
Hüseyin abi burada da var bir bu.
Bu şey yalak.
Yani şimdi sonradan yalak yapmışlar bunu ama bu esas yağmurluk gibi binaların en üst duvarına yapılıyor bunlar.
Evvelden işlerlermiş.
Şimdi korunaklı bu.
O soruyu çektiğini diyor mu? Osman Ağam diye arabayı bunu ben aldım.
Kamyonu mu çarpmış oraya?
Burada var ya tam 2 metre falan var.
Bu dedemgilin yeri değil mi? Dedemgilin şeyiydi, evinin köşesiydi burası.
Hı.
Yani babamın dedesinin aslında burası.
Deden gibi.
Yani Yusuf dedesinin babamın.
Yusuf dillermiş de labına.
He, Yusuf evet. Dedemizin, babamın dedesine.
Buradan kapılar bu yana şura tuvaletleriydi.
Bahçe duvarının kapısı buradan, giriş buradandı.
Burası bir şey değil.
Önceden öyleymiş evet. Şimdi şu karşıda kimin evi var?
Orası İbrahim Ünal. Hoca İbrahim.
Ha, İbrahim Ünal'ın evi orası evet.
İbrahim derler.
Burada Sevgilin evi vardı. Hüseyin Baykut'un evi vardı. Koca Hüseyin.
Ora şu dikmelerin olduğu yer.
Yıkıldı mı ev?
O yıkıldı o evler. Onun kardeşi Kölünmedi abi. Sizin enişte şey Nurullah oraya dikmedik ya.
Ha, evet. Buralarda bir de su kaynağı mı vardı Hüseyin abi? Su kaynağı var mıydı?
He?
Su kaynak su var mıydı buralarda? Akan bir kaynak olması gerekir buralarda.
Yok yok. Benim aklım ereli yok.
Yok muydu? Şu yukarıda bir kazım yapan olmuş.
O şey işte. Yıkıldı. Batıl'ın evi.
Anladım.
Orası çok güzel idi. Yıkıldı.
Demek Kisleri Mahallesi'ydi öyle mi burası?
Hı. Evet, yani şu olan işte o yanı tam kislerine yapılmış ya.
Evet.
Ondan Kisleli Mahallesi demişler.
He, şurası var esas. Bizim güzel.
Oraya
Burası da Arif Çavuş'undu değil mi yani? Arif Gürbez'in eviydi burası da.
da oturuyordu böyle. Gündüz
Evet, şu karşımızdaki ev kimin Hüseyin abi?
burası Halil Karaca'nın.
Halil Karaca'nın eviydi öyle mi burası?
Halil dillerdi labına.
He, Hallo'nun evi burası. Bildiğimiz, duyduğumuz Hallo bir üstünden çekmeye çalışayım ben.
Halil'in evi. Halil Karaca.
Üstü açık mı buranın? Açık galiba. Evet, her taraf verane olmuş arkadaşlar. Halil Karaca'nın eviymiş burası arkadaşlar. Hüseyin abi burada yol vardı daha önceden değil mi burada?
He?
Burada yol vardı şurada.
Buradan çıkar diye benden yol. Buradan çıkardı baksana.
Şimdi burada Osman Akyıldız, onların at arabası vardı. Burada bir at arabası mı devirdilerdi benim çocukluğumda şimdi. Buradan çıkarken at arabası.
Osman Akyıldız gelin şeydi, öküz arabasıydı.
Öküz arabasını işte Kaan arabası mı, öküz arabası mı?
Öküz arabası.
Onu devirdilerdi burada çocukluğumda benim. Onu hiç unutmam.
Buradan çıkar.
Ha, buradan şuradan gelirdi. Burası saylıktı zaten. Saydı burası. Zor gelirdi araba.
Sayılır.
Zor çıkardı rampa.
Geçen adam indiki şey ta teknik burada. Görüyorsun adam kadar kana kompresörü taktı. Bu direkleri değiştirirken bak onu taş geçti çıkar.
Evet. Evet, şu şey mi? Burası Arif Çavuş dedik, Arif Çavuş dedikleri rahmetli adamın eviymiş değil mi?
Burası şey Osman Gürbüz'ün Arifoğlu.
Ha, Arifoğlu Osman Gürbüz'ün eviydi öyle mi burası?
Ne? Osman Gürbüz. Ben öyle yazdırdım ben de. Geldiler, bura kimin diye sordular. Ben de Osman Gürbüz'ün.
Evet, Osman Gürbüz'ün. Burası Kisleli Mahallesi'ymiş ya.
Evet.
Bak buralar hep yani kilise varmış. Kisleli Mahallesi, Kisleli demek yani kilise demek yani. Kilise taşlarıyla yapılmış. Buralarda demek ki kilise vardı.
Baksana adam sürgüsüne, sürgüsü de böyle sürdürmüş. Ne kadar özen vermiş adam ya.
Evet.
Buna bak, şimdiki zamanda bunları kim yapar da kim gider?
Demek Osman Gürbüz onların eviydi öyle mi? Gerçekten tarih yani bunlar başlı başına birer tarih ama yıkılıp gidiyor. Yakında temelleri bile kalmayacak buraların. Hüseyin abi şu yan tarafımda bulunan sağ tarafımda şu ev kimin? Kimindi?
Burası şeyin ya. Kafa Kılıç.
Ha, Kafar Çavuşların eviydi öyle mi?
Kafa Çavuş. Bunun ön tarafında tarihi.
Tarihi ön tarafında mı?
Tarihi ön yanında. Kafa. Burada işte yaptı.
Bakar mısınız arkadaşlar? Ev yıkılmış, içinden akasya ağacı büyümüş, görüyor musunuz? Odanın içinden.
Onu diyorum adam bu evin üstüne böyle bir ev yaptırmak üstüne taş üstüne. Üstünden geliyorum. Bunlara bak ya. Adamlar da eski adam. Ben bakıyorum kendi kendime.
Bilhassa şuranın tadilat olması gerekiyor. Şuranın yani.
Ya şurada işte bir benim bildiğim
Restore olsa çok iyi olacak ya.
Konya'daki ne Keyar Gürbüz bir para buldu.
Buranın dışını derzlemişlermiş. Yine de dayanmamış tabi üstten suyu alınca. Hemen burada ev var mıydı yan tarafında, yan sağ tarafında?
Yan tarafında da onların ya.
Ha, aynı onların adı.
Kafa Kılıç.
Başka şurada bir ev vardı. Şurada bir ev vardı. Bu arada ev vardı. Bura kimin?
Burası Kuppara Körü bölümüydü. Osman Gürbüzgil'i yıkıldı. Evet, yani burada şey, bir iki arası ya.
Başka şuralarda başka ev var mıydı?
Arkadaş da o bizim evin şey var. Menderes'in o bir evin
Yok yok. Şurada da bir ev vardı burada.
Ora Ya?
Kimin dedi?
Hikmet rahmetliydi.
Yok kar ha, şu, burası bu tarafında. Hikmet Öztürk rahmetliğinde öyle mi burası?
Bura Hikmet gelin Musa yıktı.
He, şuradaydı öyle mi? Şuradaydı ev.
Musa yıktı. Bu iki evi yıktı. Bu Mahmut Ağa'nın evini o evi.
Şimdi şurada benim geldiğim çocukluğumda İsmet Karaca'nın evi vardı. İsmet abinin evi var.
Hikmet işte bu evi aldıydı.
Ha, o onlardan aldıydı öyle mi?
Hikmet'ten aldıydı.
Yani biz onlara gelmiştik de biz
Bu yana kapısı bu yana çıkar, bir oda bir aralıydı. Burada da ahırı vardı.
Hani şimdi biz buraya çocuklukken geldik de çocukken Gülşen Aba vardı. İsmet Ağa rahmetlik şey getirmiş, alış toplayıp gelmiş. Gülşen Aba bizim önümüze döküverdiydi sarı alış böyle. <laughs> Demek ki güz günüymüş. Alış mevsimi.
O eski zaman ben ömrüm burada durup bakıyorum. Şu çevrede 10 kişi oturur.
Evet. 10 tane ev varmış burada değil mi? 10 aile yani. 10 ev. Şimdi Hüseyin abi bu tarafa geçiyoruz hemen.
Geçelim. Baban da gelmişmiştir Cumhur ya.
Hemen önümüzdeki Yakup Öztürk'ün eviydi burası değil mi?
Şey, yası orada bak.
He, çekeceğim şimdi. Şimdi şurası sol tarafımızda kimin evi vardı burada?
Burada eskiden Arif Gürbüz'ün. Arif Gürbüz'ün.
Arif Gürbüz'ün eviydi öyle mi burası? Arif Gürbüz'den kime geçti?
Arif Gürbüz'den Mehmet Gürbüz'e geçti.
Evet.
Bulamaz ya. Bak burada şey buraya yazmışlar.
Evet, tarihçesi oradaymış. Mehmet Ali Dede.
Mehmet Ali Gürbüz mü yazmışlar ne?
Mehmet Ali Dede 1964 yılı Gürbüz Mehmet Öztürk.
Şey ya. Şu öğretmen Ali'nin oğlu Mehmet Ali Gürbüz yazmışlar.
He, anladım. 1964 yılında yapılmış demek ki.